8. Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 111 cevapları. Nev Kitap Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Nev Kitap Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa 111 Atatürk'e ait olan yukarıdaki fotoğrafları inceleyiniz. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Atatürk, incelediğiniz fotoğraflarda ne yapıyor? Cevap, halkın farklı kesimlerinden gencisi yaşlısıyla sohbet etmektedir. Onların derdini dinlemekte, onlarla görüş alışverişinde bulunmaktadır. Atatürk'ün bu fotoğraflardaki davranışlarını açıklayan ilkesi sizce hangisidir? Cevap, bence halkçılık ilkesidir. Halkın içinde olmak, halkın yanında olmak, onların sorunlarını çözmek, onların iyiliği ve menfaati doğrultusunda adımlar atmak olarak da özetleyebileceğimiz bu ilkenin günlük hayattaki karşılığı bu fotoğraflarda görülebilir. Toplumların gelişmesinde ekonominin rolü var mıdır? Ekonominin devlet yaşamındaki önemi konusunu arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap, kesinlikle vardır. Çünkü ekonomi olmadan yatırım olmaz. Yatırım olmadan da insanlar ve toplumları geliştirecek çalışmalara, projelere yer kalmaz. Bundan dolayı ekonomi bir devlet için can damarıdır da denilebilir. Ekonomik bağımsızlık yoksa o ülkede kaos ve kölelik baş gösterir. Bunun sonu da parçalanmaya kadar gider. 8. Sınıf Nev Kitap Yayınları T. C. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 111 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.